Yapalım.
Benim kızım isterse yaparım.
Nereye gittiler ya?
Evet.
Değil mi kızım?
İsterim.
Arkadaşlar kaçmışlar, bekleyin.
Hanım yaparım. Yeter ki Ne demek ya?
Trolleyeceğim onları.
Söyle bakalım.
Nereye gittiniz?
Adamayı da çağırın. Tabiatı.
Arkadaşlar kızlar yok. Nerede?
Çok hoşuma gitti.
Hmm, Roblox bölüm yok, gel.
Ya babamla yalnız bırakmak istiyorum.
Benim de annem ol.
Annemle ilk defa
Hmm, nerede? Burada olabilirler. Bekleyin arkadaşlar. Aha gidiyorlar gidiyorlar. Bekle bekle bekle.
Annemler nereye gidecek
Ya bu konuda susun işte ya. Şu araba var herhalde. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi trolleyeceğim. Bunu bir tane YouTube kanalı olan arkadaşım var. Bunu izlesin, güle güle. Bu değil lan. Şu mu? Bu değil. Kızları kaybettik ya.
Nasıl acaba?
Kızlar.
Özel dokumuş, öyle diyorlar.
Belki bir eve gitmişlerdir. Dur burada değil.
Utanmadan düğün yapıyorlar bir de.
Bakalım.
Ay Melike'nin kırkı bile çıkmadı daha. Ya.
Nozomi altı buradalar mı?
Adamdı muhterem.
Oha. Oha.
Adam.
Başka kızlara taktım ben.
E öyle. Herkes biliyor. Daha neler söylüyorlar bilmiyor musun?
Nerede lan? Hmm.
Ne diyorlar?
Şayet Hanım vaziyet
Şu adı olan nerede? Ha?
Kenan Efendi.
Burada biri var mı?
Sen bana bak. Kızımın yanında neler söylüyorsun? Ya çocuk mu?
Ne yapıyorsun?
E öyle.
Nerede bu adam?
Bana bak Nihal.
Nerede bu kızlar?
Şimdi söylesen de baban da gitmese bile
Aa, ne olsun?
Senin o.
Maalesef kanserim.
Karışma sen. Neden? Günah boynuna ama.
Ben de kanserim.
Nerede Firdevs Hanım şimdi de Adnan Bey.
Hastanedeler.
Şayet de.
Hastane neredeydi?
E bana öyle geliyor.
Bu ne oğlum?
Anlıyor.
Hastane şuradaydı, koşalım.
Babam işte kadına vermez.
Labi labi labi. Trollemeye geliyorum.
Tabii seviyorum.
<clears throat> Hemen trollemeye gidiyoruz arkadaşlar. Hastanedeler. Herhalde.
Birazdan durumda zaten
İnşallah hastanelerdedir. Hastanedir.
Git.
Koş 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 koş.
Git.
<laughs> Bu.
Ne biçim konuşuyorsunuz?
Ben yine geldim. What? Boşu boşuna küfür ediyor. Az önce boşu boşuna mal dedi.
Kızıyla geliyor. İyi tamam.
Hadi Allah lobi. Durumu nasıl doktor? Ne? <laughs> Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? Sizi bir saattir sniper'la <laughs> vuruyorum.
Kesinlikle hoş geldin. Tamam.
Abi derin ne var?
Nihayet görebildiniz Nihat.
<laughs>
Evli davetiye de size mi sözleşme?
Ha, öldüm. Öldüysen nasıl konuşuyorsun oğlum?
Bilmiyoruz.
Al.
Odasında.
Al. Al şunu. Anlatıyorum. Ameliyata girmiş çocuk. Al. Al. Doktora hiç vurmadık. Al. Gel buraya. Al. Al. <laughs> Şuna da vurayım. Al. <laughs> Öldürüp duruyorum. Bir de bomba.
Galetler
<laughs> Adamı kırmızı yaptım. Şöyle yine bomba atayım. Ah. Ağlama bebeğim ağlama. Lan dört gün kaldı bayrama.
O da ilgi merak ettim.
Bomba. Alın sana.
Lütfen.
Alın size.
Lütfen Nihat.
Al.
Böyle şeylere gerek.
Al. Herkesi vurup geçiyorum.
Sana
Al. Araya erkekler geldi.
evlilik sözleşmesi diye tutturdu.
Nerede bunlar?
Avukatı hazırlatmış.
Kaçamazsın ağlayan çocuk.
Sabah sabah mevzu bozuldu.
Adamı mezara gömüyorlar. Ne oluyor? Adamı mezarın içinde bile vuruyorum.
Nihat bugün sürekli olarak sözleşmemişti ama.
Mezarın içine bomba attım.
Bu ne peki?
Öyle yavrum.
Nihat Selim'in var mı? Bunu anlayın.
Erkek nereye gitti? Onu da trolleyeceğim. Şurada. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsunuz siz be?
Niye böyle olacak ki
Derin.
Benim bir ilgim yok. Babamla
Derine bomba atacağım. Oğlum bunlar ne yaşayamıyor?
Anne lütfen karışma. Sen böyle bir şey.
Dur.
Sen koskoca bir Yöreoğlu'nun kızısın. Yöreoğullarının varisisin. Asıl bizim onlara sözleşme imzalatmamız lazım. Ayıp var.
<laughs> Mezarın içine attım lan çocuğu.
Babam ne bunun yaptı?
Sözleşme imzalamayacak. Madem böyle bir ticari lafları var.
Beyza öldü dostum.
Anne lütfen.
Kızın ölmüş dostum. Kızın ölmüş, yanına git.
Böyle bir hakarete asla müsaade edemem.
<laughs>
Evlenmek için bu Bir şart koşuyorlarsa
Allah'ım adam canlanıp duruyor ya. Onu da yere düşürmüş.
ya da siz de sözleşmeden vazgeçin.
Aha Ece'yi çıkart. Derini çıkarttı. Ben derini götürüyorum. Derin kafayı.
Canım özür dilerim. Çok özür dilerim.
Derin mezara düştü.
Ben de haklı. Keşke getirmeseydim hiç buraya. Keşke yatıp alsaydım ben bu
Herkes atıyorum yere. Kaçmışlar, gelin lan buraya. Kaçamayacaksınız benden.
Bir daha gelme bir daha. Hayır efendim. Derhal çabuk çabuk çabuk.
Oğlum birileri bir şeyler patlatıyor. Ben taşımıyor ki.
Çok teşekkür ederim Adnan Bey.
Bana zahmet oldu.
Asıl siz bana arkadaş oldunuz. Çok iyi geldi.
Ne ara öldün de canlandın oğlum.
Anne.
Anne.
Telaşınız var rahatsız.
Anne.
Onların telaşı var, benim değil.
<laughs>
Gelecek misiniz?
Trollüyoruz vallahi.
Firdevs Hanım büyük bir nezaketle bize kadar geldi çağırdı.
Sen burada kal. Aa, tamam.
Gelmezler.
Anne. Derin.
Görüşürüz o zaman.
Efendim. Şurada bir tanesi. Ece. Cing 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 dong dong. Adama bir... Gel lan buraya adam. Kaçıyor.
Efendim? Neredesin?
Oğlum çocuğun arkandan geliyor.
Babamın evindeyim.
Niye mezarlığa doğru gidiyor?
Ben Adnan Bey'i geçiriyorum.
Allah'ım ya.
Beni eve bırak. Nerede? Gitti. Niye içeri aradı ki?
Oh my god, keşke ölmeseydin.
Bilmem, aklıma gelmez.
Oğlum öldü. Geri dirilmiş. Bir de ölmeseydin diyor.
Nerede karşılaştınız? Kabristanda. Hı. Bu akşam vereceğim davete gelin dedi. Öyle mi söyledi?
Ulan oğlum görmüyor musun? Çocuğunu.
Peyker?
Biraz hava alacağım.
Ben mezarlığa düştüm.
Tekrar özür dilerim.
Mezarlığa düştü.
Peyker'e de söyledim. Beni evlatlıktan reddetseler de umurumda değil. Para pul umurumda değil.
Anne ölmedim.
Bu
Ya, demek böyle tehdit ediyorlar seni. Demek bu kadar karşılar bu ev.
Ulala. Jingo, jingo be.
Gel bakayım biraz konuşalım.
Jingo be, jingo, jingo be.
Pardon, bize biraz izin verir misiniz? Tabii, çıkalım.
Jingo bell, jingo bell, jingo, jingo. Na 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 na. Kızlar duruluyoruz. Part bir başlasın. Anne. Ece hanım sizi yere düşürdüm.
İşin Şimdi durum değişti.
Derin amına.
Peyker'i düşünüyorum.
Bum bastı. Oğlum ikisi <laughs> oh, nereye girdi?
Daha da morali bozuldu.
Ben konuştum onunla.
Öyle yaptığını.
Ondan başka hiçbir şey umurumda değil.
Söyledim.
Bunu biliyorum. Ne anlatıyorum be çocuğum be.
Her problemi
Kanalıma abone olacaktın.
Babana bir teklif yaptı. Her iki tarafı mutlu etmese en azından üzmeyecek bir teklif.
Hay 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 mal diyor. Oğlum bana ne malsam.
Madem onlar bu işe aynı zamanda ticaret gözüyle bakıyorlar, güvensizlik üzerine hiçbir sözleşme imzalanmaz, değil mi?
Hmm. Ölmedim ben. <laughs> Kanalıma abone olmayacak.
Ben de kızımı patladım.
Lan beni nereden duruyorsun? Duyuyorsun.
Ne kadar istiyorsunuz Firdevs Hanım?
Bu ne?
İşte ortak yolu bulma zamanı.
Oy, ikisini birden. Bu ne?
Annem yaptı yine Hicabi.
Bu ne?
En güzel günümü mahvetti.
Selamun aleyküm dayı.
Hiç rahat etmez o. Ağlama, sevindirme onu.
Ulala.
Vallahi eskiden böyle değil. Hep böyle.
Ulala.
Biz
Ne çiçeği çıkartıyorsun oğlum? Gel lan. Gel lan.
Katya. Katya.
Bana bak. Aha. Arkadaşlar kızları trollediğim yeter. Bayağı küfür et ediyordur içinden.
Maaşlarınızı alacağım. Teşekkür ederim efendim.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bayağı iyi oldu video. Sizlere bay bay diyorum ve lumba lumba kımba kımba bay bay.
Sanki öyle. Ama bize büyük bir inancı var. Çünkü anne oğlunu büyük.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hem kayınvalide yapıyorsun.